Efendim, Bakış programına hoş geldiniz. Şöyle bir girizgah yapalım. Malum koronavirüs salgın başladığından bu yana en öne çıkan sektör, alan diyelim ve önemi kat ve kat artan alan diyelim sağlık. Bu yadsınamaz. Bu sadece Türkiye için değil, dünya için de böyle. Buraya bir ekleme daha yapayım. Bu salgın bize şunu gösterdi ki Türkiye sağlık alanında bugüne kadar yaptığı yatırımlarla gerçekten bu süreci çok iyi yönetti ve yeni yatırımlar da var. İki tane pandemi hastanesi de malum açıldı, açılıyor. Şimdi bunlarla birlikte daha da etkin hale gelecek Türkiye dünya çapında. Yani konu sağlık. Tabii sağlık tek başına bir şey ifade etmiyor. Bu işin üniversitesinden başlıyoruz, yatırımına kadar devam ediyoruz. Dediğimiz gibi bu salgın sürecinde çok önemli bir alan olarak karşımıza çıktı. Ve bir şey daha gösterdi. Önümüzdeki dönemde bu sağlık yatırımları daha da artacak. Ve bana göre üniversitelerde sağlık alanı daha çok tercih edilir bir alan haline gelecek. Bu çünkü çok net dünyadaki araştırmalarda bunu ortaya koyuyor. Şimdi bunu konuşmak istiyoruz sizlerle. Bu alanı paylaşmak istiyoruz sizlerle. Konuğumuz var. Konuğumuz iki şapkası var. Bir aslında üç şapkası var. Bir doktor, iki hastane sahibi, üç üniversite sahibi. Şimdi üç şapkayı birden bir araya getirince bütün bu konuştuğumuz konuların hepsini sorabiliriz. Efendim, İstanbul Atlas Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı, aynı zamanda Medicine Hospital'ın da sahibi Doktor Yusuf Elgörmüş bizlerle birlikte, kendisiyle bu sağlık alanını konuşacağız. Hocam diye diyeyim ve başlayayım. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Noyan Bey.
Şimdi süre dar, sorulacak soru çok. Hemen başlayayım. Hastanelerinizi biliyorum, yakından takip ediyorum. Yurt dışındaki yatırımlarınızı da biliyorum.
Evet.
Şimdi bir üniversite işine girdiniz. Atlas Üniversitesi'ni, İstanbul Atlas Üniversitesi'ni kurdunuz. Birincisi hayırlı olsun. Ya çok da önemli bir zamanda kurdunuz zaten.
Evet.
Tekrar bir ikinci kere hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Biraz anlatır mısınız süreci? Biz de bir paylaşın. İşte hastanelerden üniversiteye nasıl geçiş yaptınız?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ne oldu? Nedir? Biraz bahsedin. Ara ara ben soracağım efendim.
Ben dediğiniz gibi aslında hekimim, çocuk hekimiyim. İstanbul Tıp Fakültesi mezunuyum. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde çocuk ihtisası yaptım. Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Biz tabii üniversitede ihtisasım bittikten sonra direkt 1998'den beri hastanecilik yapıyoruz. Sağlık hizmeti sunucusuyuz. Türkiye'de biliyorsunuz 2003'ten beri Hükümetlerimizin, AK Parti hükümetlerinin sağlık politikaları ve sağlıkta dönüşümle ilgili süreçleri çok hızlı gelişti. Biz de bu süreçle birlikte sağlık yatırımlarımızı genişleterek toplumun hizmetine kendimizi vakfettik adeta. Tabii bu sağlık hizmetleri bu şekilde çok hızlı gelişip büyürken sağlık personeli ve sağlık eğitimi anlamında da açıklar oluşabilir düşüncesiyle bu üniversite sürecini yaklaşık 10 yıldır kritik ediyoruz. 2018'de üniversitenin kurulumu gerçekleşti. 2019'da bizim altyapımız gönlümüze tam istediğimiz mükemmeliyette olmadığı için geçen sene öğrenci almadım ben. Bu sene inşallah ilk defa öğrenci alacağız üniversitemize, Atlas Üniversitesi'ne. Tabii sağlık eğitimi, sağlık hizmetlerinin çok önemli bir parçası. Biz bu sağlık hizmetleri sunucusuyken ciddi ciddi sağlık eğitimi ihtiyacının, sağlıkta eğitimin devamlılığının farkındaydık. Bu üniversite süreci aslında bu bizim yaptığımız işlerin bir tacı olmuş oldu. Taçlandırmış olduk aslında sürecimizi. Sağlık hizmetlerinin içerisinde aslında sağlık eğitimi var. Biz yaklaşık 10 senedir de bazı üniversitelere ve sağlık liselerine stajyer ve pratik uygulama desteği verdik. Bizim o anlamda da tecrübelerimiz oluştu. Fakat bu sağlık eğitiminin hani gelecekte bu sağlığın çok daha hayatın merkezine akacağını görüp kendi uzmanlık alanımız olması hasebiyle de sağlık hizmetlerine, sağlık eğitimi yani üniversiteyi de meç ederek inşallah ülkemize, insanlığa güzel bir eser hazırlamış olduk. Onu sunmuş olacağız.
Sayın Elgörmüş, bir şey soracağım, bir araya gireyim. Şimdi bu Atlas Üniversitesi sadece salt sağlık alanında olacak bir üniversite midir?
Evet Noyan Bey. Tabii.
Böyle mi kurgulandı yapı?
Aslında öyle değil. Yani genel bir üniversite. Platform olarak biz bütün alanları ve branşları kapsayan bir üniversite yelpazesiyle yola çıktık. Ama tabii bizim çok ciddi anlamda know-how'ımızın olduğu sağlık tarafı bu dönem ilk başlangıç için adeta sağlık ağırlıklı gitmiş olacağız. Mühendislik de var bizde. İnşallah daha sonra da sosyal bölümleri de ekleyerek genişletmiş olacağız. Platform geniş bir platform ama şimdi lokomotif alan sağlık.
Peki, şimdi bu ben bir müddet size hani takip ediyorum hastanelerde falan da sizin bir düsturunuz var.
Evet.
Tahmin ediyorum bu zaten sağlıktan başlayan, yatırımlarla başlayan bir kelebek etkisi değil mi?
Evet, tabii tabii. Felsefe olarak benimsedik kelebek etkisini.
Nasıl, biraz altını doldurur musunuz?
Yani şöyle, bu kelebek etkisi biliyorsunuz felsefe olarak yani bir kelebek, yani bilimsel anlamda da bir kelebeğin kanadının çırpmasıyla dünyanın diğer ucunda adeta büyük efektler, büyük oluşumlara sebebiyet verebilir. Yani büyük kasırgalara bile sebebiyet verebilir. Biz de bu felsefeden yola çıkarak yani minik bir dokunuşla başlayıp inşallah bize gelen öğrencilerimize, gençlerimize minik dokunuşlarla onlar ülkede, dünyada insanlığa faydalı büyük eserler, büyük buluşlar yapabilirler diye düşünüyoruz. Hikayemiz bu.
Peki.
Aslında biraz o kelebek etkisi felsefesi bizim de hikayemizle örtüşen, bizim biraz böyle mütevazi başlayan, sakin, dokunan ama bu uzun bir maraton ve süreç. Bu sürece biz de minik dokunuşlar yaparak gençlerimize mihmandarlık yapabilir miyiz? Gençlerimize dokunup onlarda güzel değişimlere vesile olabilir miyiz? O açıdan açıkçası felsefeyi benimsedik.
Peki hocam, bir şey soracağım. Şimdi biraz derinleştireyim konuyu. Bu sene ilk kez öğrenci alacaksınız anladığım kadarıyla. İşte hangi alanlarda ne kadar öğrenci var? Mesela kampüs nerede?
Tabii.
Nereye kurguladınız Atlas Üniversitesi'ni, İstanbul Atlas Üniversitesi'ni? Biraz o konuda bilgi versenize bize.
Atlas Üniversitesi'nin kampüsü Vadi İstanbul'da, Galatasaray Stadı'nın hemen çaprazında, metroya yakın, ulaşımın çok kolay olduğu, hemen Levent'in arka planında, İstanbul'un merkezinde, yeşilliğin arasında, Kağıthane'nin ucunda güzel bir kampüs alanımız var. Tabii tıp fakültesi var, diş hekimliği fakültesi var. 5 tane fakülteyle başlıyoruz. Sağlık Bilimleri Fakültesi var. İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültemiz var. Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültemiz var. Bir de Meslek Yüksekokulumuz var. Meslek Yüksekokulu'nda da ağırlıklı sağlık programlarımız var. Bu bölüm ve programlarla ilgili sektörde olduğumuz için ihtiyaç durumunu da çok iyi biliyoruz. Yani Türkiye'de sağlık personeli ihtiyacı, hekiminden tutun da personeline kadar, sağlık personeline kadar olan ihtiyacı biz sektörde biliyoruz. Aslında bölümleri ve programları yaparken buna da dikkat ederek yaptık. Yani OECD rakamları var elimizde. Türkiye'nin rakamları var. Bu rakamlardan yola çıkarak açıkçası bu bölüm ve programları düzenledik. Dolayısıyla Türkiye'de bu personel, sağlık personeli ihtiyacı uzun seneler devam edecek. Diyelim ki doldu Türkiye, 80 milyon nüfusa ihtiyaç bırakmayacak kadar tıp doktoru, diş hekimi, sağlık personeli yetişti.
Bunu ben şöyle bakıyorum. Sadece Türkiye sınırlarına 80 milyon insana göre, 83 milyon insana göre planlamayı yapmamalıyız. Dünya artık küçüldü. Koronadan da gördük. Herkes aslında hepimiz biriz. Hepimiz aynı taraftayız. Dolayısıyla dünyada da sağlık personeli ihtiyacı ciddi bir ihtiyaç. Biz üniversiteyi uluslararası platformda yurt dışına da çocukların, gençlerimizin buradan eğitim alıp yurt dışında da mesleklerini icra edebilecek yetenekte ve beceride insanlar yetiştireceğiz. Bizim hedefimiz bu aslında. Sadece Türkiye sınırlarına sınırlı bir eğitim vermiyoruz, vermeyeceğiz. Aslında biraz elimizi ağırdan alıp geçen sene öğrenci almamamız, 10 yıldır da bu süreçleri izlememiz, hem yurt dışına hem yurt içine, yurt dışı da bir ciddi sağlık hizmeti sunucusu olarak bulunduk. Balkanlarda, Türkiye Cumhuriyetlerde, Kuzey Afrika'da, Orta Doğu'da da ciddi bağlantılarımız, ilişkilerimiz var. Oradaki ihtiyaçları da çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla bizden mezun olacak arkadaşlarımızın, gençlerimizin Türkiye sınırları içerisinde zaten ihtiyaç var. Bu ihtiyaçtan diyelim ki alan oluşmadı, ortam oluşmadı. Yurt dışında da o mihmandarlığı biz yapacağız kendilerine. Kendileri de bulabilirler. Biz de yardımcı olacağız.
Peki, şimdi
Çünkü şöyle, tabii ekonomi dediğiniz için Noyan Bey, şunu da belirtmek istiyorum. Yurt dışında bizim tabii sağlık turizmi vesilesiyle organik ilişkilerimiz var yurt dışında ülkelerle. Biz bu sağlık hizmeti sunucusu olmamız hasebiyle sağlık eğitiminden geçmiş olan insanların yurt dışında onlarla birlikte işbirliği yapıp tıp merkezleri, poliklinikler, sağlık hizmeti sunumuyla ilgili de işbirlikleri yapacağım. Öğrencilerimizle belki yurt dışında tıp merkezi açacağım. O insanlar, o gençlerle ortak olmuş olacağım.
ya biraz daha dediğim gibi derinleştirelim. Mesela ben şunu, ekonomi gazetecisi olduğumuz için iki alanı birden takip edebiliyoruz. Bir yatırım konusunu ki bunu biraz sonra soracağım.
Tabii.
Asıl bir başka konu daha var. Bu sağlıktaki insan kaynağı ve öğrenci yetiştirme.
Tabii. Tabii.
Şimdi biz genelde toplum olarak şuna, sağlık dediğimiz zaman hemen aklımıza doktor gelir.
Hı hı. Hı hı.
Doktor, doktor olalım, doktor olalım ya da çocuklar, gençlerimiz de artık bu alana pek fazla meyletmek istemiyorlar.
Hı hı.
Ama aslında sağlık alanı sadece doktordan oluşmuyor. Özellikle son yıllarda bakıyorsunuz bu işin teknisyeni ki teknoloji geliştikçe teknisyenlik konusu, teknikerlik daha artıyor.
Tabii.
Teknisyeni var, hemşiresi var, birçok alanı var.
Tabii.
Şimdi bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Herhalde üniversitede de bu alanlar bayağı ağırlıklı olması lazım bana göre.
Tabii. Tabii. Yani şöyle, tabii yani doktordan ibaret değil sağlık. Yani doktor aslında bir parametresi. Yani parametrenin belki %10'unu 20'sini oluşturur. Geri kalanı diğer yardımcı personel de en az doktor kadar kıymetli. Sağlık hizmeti sunumunda iş aslında ekip işi. Yani bir ameliyathanede ameliyathane hemşirelerinin tecrübesi, perfüzyonistin olması, Biyomedikal teknikerinin, teknisyenin olması, bunların hepsi çok kıymetli. Dolayısıyla sağlığı bütüncül olarak biz kuşatıyoruz. Yani bir hastanede olması gereken bütün sağlık personeline alan açtık. Üniversitemizde yani global böyle bakarak biz alanları ve programları, bölümleri belirledik. Az önce söylediğim gibi bu 83 milyona hitap eden insan gücü yetiştirmek değil. Aslında 8 milyar insan var dünyada. Bu ihtiyaca göre biz bu hizmetleri, bu eğitimi yapalım iddiasındayız ve o şekilde organizeyiz. Yurt dışında benim gördüğüm manzara bizden mezun çocukların, gençlerimizin en önemli handikapı yabancı dil bilmemeleri. Biz zaten üniversite olarak bizim çok ağır, güçlü olduğumuz taraf uygulamalar ve pratikler. Uygulama ve pratik alanı açısından bizim sağlık kuruluşlarının çok iyi kendimize ait olan sağlık kuruluşlarının üniversiteyle meç edilerek öğrencilerin hizmetine bunu sunmuş olacağız. Yurt dışında da bu pratiği elde etmiş olan çocuklarımızın yurt dışında mesleklerini icra edebilmeleri için yabancı dile ihtiyaçları var. Bu yabancı dil altyapısı açısından da üniversitede ciddi anlamda bir laboratuvar altyapısı oluşturduk. Yurt dışı bağlantıları oluşturduk. Gençlerimize biz İngilizceyi öğretme iddiasındayız. Üniversite olarak bizden mezun olan öğrenciler İngilizce konuşabilecekler. Yurt dışında eğer yurt dışında da iş yapmak isterse, mesleğini icra etmek isterse de bu yetiye, bu yeteneğe, bu beceriye sahip olmuş olacak.
Hocam Atlas ismini nereden buldunuz?
Atlas ismi bizim gençlerin koyduğu bir isim. Yani aslında gençler bu ismi buldular. Biz çok büyük arayış içerisindeydik isimle ilgili. Birkaç alternatif üzerinde çalışıyorduk. Oğlum ve çevresindeki arkadaşlarıyla birlikte kritikler yapıp liseli gençler bu ismi koydular. Ben de o liseli gençlere hürmetimden ve saygımdan dolayı bu ismi koydum ve koruyorum. Gençler de tabelayı gördükçe de duygulanıyorlarmış. İsim üreten komisyon. Evet, bu ismi koyduran komisyon.
Güzel bir isimmiş ya gerçekten.
Atlas'ın tabii biliyorsunuz tıpta bizim için tabii çok önemli. Evet, evet. Yani genel bir evrensel bir isim. Tıpta bizim kafa tasımızın hareketlerini sağlayan ilk omurumuzun adı Atlas. Yani şu hareketleri yaptıran Atlas kemiği. Bu Atlas kemiği omurgamızın en önemli omuru. Dolayısıyla biz de en önemli omurun adını <laughs> üniversitemize koymuş olduk. Aslında gençler biraz, bir de tabii hani araştırma, geliştirme, atlas, işte coğrafya bilgisi anlamında da denizcilikte de çok sonuçta önemli bir ibare.
Yunan mitolojisinde de biliyorsunuz bu tarz şeyler var ama biz tabii ya oradan esinlenmedik. Doğrusu bizim daha çok bu gençlerin böyle kulağa hoş gelen bir ibare olarak bulup önümüze koymaları. Biz de tıpçılar olarak bizim de hoşumuza gitti. Yani Atlas kemiği omurgamızın en önemli kemiği ve oradan yola çıkarak biz de Atlas dedik.
Hocam son bir 2-3 dakikamız kaldı da bir şey sormak istiyorum. Şimdi yine ekonomi gazetecisi olarak soracağım da bu eğitim alanında son zamanlarda yatırımları, üniversite yatırımlarını çok sık görmeye başladım.
Hı hı.
Hemen hemen tüm iş adamları da bu alana yatırım yapıyorlar. Sizin gibi yatırımcılar da yapıyorlar, hastaneler de yapıyorlar.
Hı hı.
Sağlığı ayrı tutuyorum, genel olarak soruyorum.
Hı hı.
Ya bizim bu kadar üniversiteye, devletin yatırımları tabii apayrı, devletin yatırımları çok ayrı.
Evet, evet, tabii.
Ondan sonra bu kadar üniversiteye ihtiyacımız var mı?
Aa, evet, evet.
Mesela bir spesifik alan mı? Hani mesela sizin gibi sağlık evet daha iyi ya her türlü şey yapmayalım. Bu kadar ihtiyaç var mı?
Ben ihtiyaç olduğuna inanıyorum. Ben açıkçası bunu yatırım gibi de görmedim. Yani hani siz ekonomi gazeteciliği yapıyorsunuz. Tabii ekonomi çok önemli bir parametre. Sonuçta bu işin matematiği olmak zorunda. Ben de iş adamı kimliğim de var, doktor kimliğim de var. Sonuçta akademisyen kimliğim de var. Baştan da yani bu biz aslında birazcık tıp fakültesi tercih ederken bu humanistik duygularımla aslında tıp fakültesi. Sonra çocuk duygusallığımdan dolayı çocuk hastalıkları uzmanı oldum. Bu humanizma, duygusallık sağlık hizmetini sunarken de çok kendini belli ediyordu. Mesela benim yöneticilerim benim hastalarla temasımı kesmeye çalışıyor. Çünkü her dediklerini yapıyorum ben hastalarım, çevremdeki insanların. Dolayısıyla bu üniversite hikayesi ve şey de bu bir vakıf. Yani bir vakıf kurup üniversiteleşme sürecine girdim ben. Bu üniversite de aslında benim bir hayalim, sevdam, hikayem, akademi benim için çok kıymetli. Biraz yani ticaretin, yatırımın ötesinde bir şey bu aslında. Hani ben bu hastanede zaten hastanecilikte, sağlık hizmetinde bir hekim olarak böyle çok para pul matematiğimiz yok. Şahsen ben bu hizmetin ülkeye, insanlığa çok büyük katkı sağlayacağı inancıyla bu sürece girmiş oldum. Bu benim için bir sevda aslında. Bu hayalimdi ve bunu ben gerçekleştirdiğimden dolayı da çok mutluyum. Bunu bir business gibi görmüyorum açıkçası. Yani o yüzden gönlüm rahat. Yani yapmak isteyenler de buyursunlar. Rekabet iyidir. Türkiye'de 200 küsür üniversite var. Bizim özellikle sağlık alanı ile ilgili söylüyorsunuz. Zamanımız daraldı ama bu iki cümleyi de söylemek <laughs> durumundayım.
Dünyaya hitap eden uluslararası üniversiteler olursa yani bence o rekabeti biz kendi aramızda oluşturup sivrilmemiz lazım. Uluslararasılık çok önemli. Yani 8 milyar insana hitap eden bir üniversite, buluş yapan bir üniversite, icatları olan bir üniversite, patentleri olan bir üniversite, sahayla çok pratik uygulamalarla iç içe olan bir üniversite her zaman iş görür, ihtiyaçtır. Ben çok fazla görmüyorum. Yani bu dönem belki böyle bir üniversite kuruldu gibi bir algı var ama bu düşünceye ben katılmıyorum şahsen. Yani Amerika'da 5000 tane üniversite var. Filipinler'de 1000'e yakın üniversite var. İşte hemen yakın çevremizdeki ülkelerin birçoğunda Filipinler çalışıyor. Neden Türkler çalışmasın? Ben bu şekilde düşünüyorum. O yüzden de bu iddiamla da üniversite kurmaya ısrarla devam ettim.
Peki. Şimdi süremiz doldu Yusuf Hocam da. Şimdi aslında sizde tabii daha yatırımları konuşmak lazım. Yani hastane yatırımı konuşmak lazım.
Hı hı.
Bu alandaki bakış açınızı, yani hastane yatırımlarına nasıl baktığınızı konuşmak lazım.
Tabii.
Hala salgın sürecindeyken önümüzdeki dönemde bu yatırımların, hastane yatırımlarını evet, onu söyleyecektim.
Bir dahaki program, evet, evet.
Ya ben tekrar sizi davet etsem de şu biraz sağlık ve ekonomiyi ve yatırımları konuşsak olur mu hocam?
Evet. Tabii, tabii.
Söz alalım şimdiden.
Tabii. Biraz ekonomiyi konuşabiliriz. Tabii, tabii.
Tamam.
Valla çok memnun olurum. Ben de tecrübelerimi aktarmış olurum. 30 yıllık sonuçta bir tecrübe aktarımı olsun tabii ki.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum Yusuf Elgörmüş.
Ben teşekkür ederim.
İşte bir dahaki yayın için sözleştik. Tekrar teşekkürler. Ağzınıza sağlık efendim. Evet efendim, Doktor Yusuf Elgörmüş, İstanbul Üniversitesi, İstanbul Atlas Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı, aynı zamanda Medicine Hospital'ın da sahibiydi konuğumuz. İşi biraz üniversite boyutunu konuştuk, üniversite yatırımını konuştuk. Çünkü bu dönemler malum üniversiteye hem sınavların bittiği hem de aynı zamanda artık öğrencilerin yavaş yavaş üniversiteleri seçme dönemi. Biraz böyle bir bahsettik ama söz aldık bir dahaki sefere sağlık ve ekonomi konusu ki benim de en önem verdiğim alanlardan bir tanesi, onu konuşacağız efendim. Bir dahaki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.
Mapfre Sigorta Bakış Programını sundu.